Selam arkadaşlar, FC Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Dünya futbol tarihinin en büyük oyuncularından biri olan Lionel Messi Paris Saint-Germain'e gitti. Paris Saint-Germain'e gitme sürecinden önce ayrılık, Barcelona'dan ayrılma sürecine dair ilk başta sizlere bilgi vermek istiyorum. Barcelona'dan Messi tamamıyla finansal fair play sebebiyle ayrılmak durumunda kaldı. Başkan Laporta'la yapılan görüşmelerde Messi ile ilk başta sözleşme konusunda anlaşılmıştı. Messi de aslında yıllık ücretinde çok ciddi bir indirime gitti Barcelona'da da devam edebilmek adına. Ancak finansal fair play kuralları çerçevesinde La Liga'nın maaş bütçe limitlerini aştığından dolayı Barcelona Messi ile yeni kontrat imzalayamadı. Başkan Laporte'un da yapmış olduğu açıklamada Messi aslında tüm iyi niyetiyle davrandı ve Barcelona'da kalmak için tüm elinden gelen çabayı sarf etti. Biz de keza aynı şekilde La Liga yönetimine, federasyona tüm dilek ve isteklerimizi belirtmiştik. Ancak olumlu bir geri dönüş alamadık dedi ve üzerimizde adeta bir enkaz almış durumdaydık dedi. Futbolcu maaşları kulüp gelirlerinin %110'u durumunda. Yani tamamıyla aslında futbolcu maaşları kulüp gelirlerinin şu anda üstünde olarak gözüküyor. Ve bu yüzden dolayı da Messi'ye ekstra bir yer açamadık, maaş bütçesi açamadık dedi. Ve bu yüzden dolayı da ayrılmak zorunda kaldık dedi. Messi de yapmış olduğu açıklamada 13 yaşında girmiş olduğu altyapısında Barcelona'nın 34 yaşında tam 21 yıl sonra 3 çocuk ve bir eşiyle beraber aile kurarak ayrıldığını ifade etti. Ve buradan ayrılıyorum ama bu buraya geri dönmeyeceğim anlamına gelmiyor. Burası sonuç olarak benim evim diye belirtti ve gözyaşlarına da hakim olamadı bu açıklamaları yaparken. Messi'nin başarıları tartışılmaz. Yani dünya futbol tarihinde en önemli oyuncularından bir tanesi durumunda. Barcelona ile tam 34 kupa kazandı Lionel Messi ve 778 maçta 672 gol ve 305 asist yaparak rekorları alt üst etti adeta tek başına. Barcelona ile dünya yılın futbolcusu oldu bir kez. 6 kez Ballon d'Or ödülü kazandı. 3 kez Avrupa'nın en iyi oyuncusu seçildi ve 22 kez ise gol kralı oldu. 9'u La Liga, 1'i Şampiyonlar Ligi olmak üzere 10 kez sezonun oyuncusu oldu. Dolayısıyla kırmadığı rekor, egale etmediği rekorlar kalmadı. Açıkçası Lionel Messi Barcelona'dan ayrılması herkes için bir burukluk yarattı. Ben çünkü Barcelona'da bitirebileceğini düşünmüştüm Lionel Messi'nin. Ve Barcelona'nın da hani bu sezon yapmış olduğu transferlerle özellikle tamamıyla Messi var olduğu için geldiğini açıklayan bir Aguero hayal kırıklığı yaşıyor şu anda açıkçası bence. Keza Memphis Depay da çok kaliteli ve Garcia'yı almışlardı stoper bölgesine. Kaliteli oyuncular transfer etmişti. Hani hem lig şampiyonluğu hem de Şampiyonlar Ligi'nde iddialı bir kadro kurmayı niyetleri vardı. Ancak Messi'nin ayrılığı şok etkisi yarattı adeta. Bir yandan da Paris Saint Germain'i de kutluyorum. Çünkü zamanın Los Galacticos'u diye belirttiğimiz Real Madrid'i açıkçası şu an 2021-2022 sezonunda Paris Saint Germain'de izleyeceğiz diyebiliriz. Çünkü inanılmaz sansasyonel transferler yaptılar ve bu transferleri ilk başta size söyleyeyim. Inter'den Hakimi'yi aldılar 60 milyon euro bonservis bedeliyle. Porto'dan ön libero Danilo'yu aldılar 16 milyon euro bir bonservis bedeli ödeyerek. Ve bunun yanı sıra asıl sansasyonel transferleri Milan'ın kalecisi, genç kalecisi Donnarumma, Liverpool'un orta saha oyuncusu Wijnaldum ve yıllardır Real Madrid'in kaptanlığını yapan Sergio Ramos Paris Saint Germain'e transfer olmuştu. Ve bu transfer zincirine son halka Lionel Messi olarak eklendi. Ama en önemlisi de Ramos, Donnarumma, Wijnaldum ve Lionel Messi hiçbir bonservis bedeli ödemeden sadece maaş konusunda anlaşarak kulübe dahil ettiler. İki sezon üst üste Şampiyonlar Ligi finalinden kaybeden bir Paris Saint Germain bu sezon tamamıyla odağı Şampiyonlar Ligi kazanmak olacaktır. Aynı zamanda en son biliyorsunuz Lille şampiyon olmuştu Lig 1'de. Lig 1'de de şampiyonluk unvanını tekrar geri alacağını düşünüyorum. Her ne kadar Lille'de ve Marsilya'da bizi temsilcilerimiz, Türk temsilcilerimiz temsil ediyor olsa da Paris Saint Germain bu kadrosuyla kolay kolay ligi bırakmayacaktır. Kurdukları kadro mükemmel oldu bence. Çok keyif vererek izleyeceğimiz bir Paris Saint Germain oldu. Ve açıkçası güç dengesi açısından da diğer takımların birkaç seviye üstünde oldu diyebiliriz. Lionel Messi'nin alacağı ücret olarak da 35-40 milyon euro yıllık ücret olarak belirtiliyor, maaş ücreti olarak. Netleşmedi ancak 2+1 yıllık bir sözleşme yapıldı. Tekrardan her iki taraf için de hayırlısı olsun. Mükemmel bir Paris Saint Germain izleyeceğiz. Beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.